Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Aker'in Kemer'de Fransız savaş gemisi Paris 2'yi batırmasının 103. yılında Aker'in ismi Kemer'de kurulacak müzede yaşatılacak. Antalya'nın Kemer ilçesinde yaşayan tarihçi Ramazan Kar'dan alınacak olan Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Aker'e ait değerli eşyalar müzede sergilenecek. Kahraman topçu Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Aker ve silah arkadaşları tarafından batırılan Paris 2 batığı, dünyanın en iyi 100 dalış noktası arasında gösteriliyor ve turizme büyük katkı sağlıyor. Her yıl binlerce turistin dalış yaptığı bölge, uluslararası basında dünyadaki en iyi dalış yerleri arasında gösteriliyor. Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Aker, 4 küçük topla İngilizlerin dev uçak gemisi Be My Cherry'yi Meis'te sulara gömdü, bir diğerini savaş dışı bıraktı. 200'e yakın irili ufaklı tekneyi ve Fransız topçu tabyalarını top ateşiyle yaktı. Akdeniz'de sahillerimize ölüm kusan Fransız savaş gemileri Paris 2'nin yanı sıra Alexandria isimli bir kruvazörü portakal ve dinamit yüklü olan bir yelkenliyle tuzağa düşürüp batırdı. Dünya askeri tarihinde ilk kez bir uçak gemisi batıran subay olan Mustafa Ertuğrul, Kurtuluş Savaşı'na da önemli katkılar sağladı. Savaştan sonra Atatürk'ün teşvikiyle anılarını yazdı ama yayımlamadı. 1955 yılında Paris 2 batığı ortaya çıkarıldı. Yıllar süren çalışmalar sonucunda anıları Fransız-İngiliz askeri arşivlerinden tek tek doğrulandı.